Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Aziz dostlar, bugünkü videomuzda veliler ve şeyhler gaybı bilir mi konusu üzerinde duracağız. Önemli bir konudur. Neden önemli bir konudur? İster direkt ister dolaylı yoldan ben gaybı biliyorum mesajı veriyorlarsa, emin olun işin ucu son derece ahlaksız, son derece korkunç noktalara varıyor. Ancak Allah ve Resulünün düşmanı olan insanların söyleyebileceği şeyler söyleyip akla hayale gelmedik en korkunç şirk ve ahlaksızlık örneklerini savunuyorlar. Eğer videoyu sabırla izlerseniz kaynaklarını göstereceğim size. Net bir şekilde göreceksiniz ki gaybı biliyorum iddialarının altında ahlaksızlık vardır. Allah'a karşı, Allah'ın kullarına karşı. Her şeyden önce şunu bir düzeltelim. Diyorlar ki efendim Allah'ın dostları gaybı bilirler. Aziz kardeşlerim, Allah'ın dostları gaybı bilmezler, ben bilmiyorum derler. Bu nereden biliyoruz? Allah Kur'an-ı Kerim'de Nuh Aleyhisselam'dan ve Muhammed Aleyhisselam'dan örnekler veriyor bize. Aynı konuyu anlatıyor orada. Şimdi bu mevzu önemli. Neden önemli? Diyor ki Cenab-ı Allah Şura suresinde Nuh'a neyi verdiysek sana da onu verdik. Akaid hiç değişmedi. Yani yüzyıllardan beri insanların akidevi problemleri aynıymış ki Allah aynı şeyleri veriyor. Her iki nebi de şunu söylüyor. İnni a'lemul gayb. Ben gaybı bilmem. Bakınız dikkat edin. Allah'ın bir numaralı dostları, yani sokak ağzıyla söyleyelim. Allah'ın en hakiki evliyası, dostu, veli kulu, bir numaralı veli kulu Allah'ın nebileridir, elçileridir. Onlar da diyor ki, Allah dedirttiriyor ki, La a'lemul gayb ve la inni ekulu melek. Ben gaybı bilmem. Size melek olduğumu da söylemiyorum. En'am suresi elli üç, elli, elli üç, elli dokuz, Hud suresinin ilgili ayetlerine falan bakın. Nuh Aleyhisselam'la alakalı. Bilmediğini söylüyor. Yine Yusuf Aleyhisselam'la ilgili Yusuf kıssasına bakın. Daha kıssaya girerken Allah şöyle buyuruyor. İlk ayetlerini okuyun. Nahnu nekussu aleyke ahsenel kasas. Sana en güzel kıssaları okuyacağız. Ee, e, sen diyor ve in kunte min kablihi leminel gafilin. Sen bundan önce bunlardan gafildin. Bunları bilmiyordun diyor. Demek ki geçmişe dönük gaybı Allah'ın elçileri bilmez. Geleceğe dönük olan gaybı da bilmezler. Defalarca kendilerini söylettiriyor Cenab-ı Allah. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinden öğreniyoruz ki Allah'ın nebileri gaybı falan bilememişlerdir. Mesela Yakup Aleyhisselam'ın oğlu yıllarca Yusuf Aleyhisselam, ikisi de Allah'ın nebisi, birbirinden habersiz. Kuyuya atılıyor haberi yok, zindana gidiyor haberi yok, Mısır'da haberi yok, haberi yok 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 arkadaşlar. Daha pek çok örnek verilebilir. Mesela Musa Aleyhisselam Tur Dağı'nda Allah'la buluşmaya gidiyor. Allah diyor ki ey Musa niye acele etti? Bak Samiri kavmini saptırdı. Ama Musa Aleyhisselam'ın haberi yok. Ve dahası çok çarpıcı örnekler var. İki tane ayet var bu konuda. Onları konunun akışı içerisinde okuyacağım size. Önce gelin Allah'a meydan okuyanları tanıyalım. İrşadül Müridin isimli kitabı. Niye arkadaşlar bu kitapları sürekli gösteriyorum? Çünkü bu konuda halk ağzıyla söylerim tabiri caizse en baba kitaplar bunlar. Ya tartışmasız doğru. Kur'an'dan bile önemli yani. Mühim yani. O kadar önemli yani.
Niye önemli? Niye bu kadar abartıyorlar? Çünkü Kur'an-ı Kerim'i değil de bunu esas alıyorsan bu senin için Kur'an'dan daha önemli hale gelmiştir. Allah da bunun hesabını sana sorar. Bir, iki, aynı insanlar aynı hurafeleri yayıyorlar. Bir üçüncüsü ve bence çok önemlisi, bu hurafeleri yayanlar, bu şirkleri yayanlar, bu korkunç hurafe ve şirk örneklerini yayanlar sokaktan geçen herhangi bir insan değil. Bunu bile bile yapıyorlar. Bunlar, bunları yayanlar tarikatların liderleri, önderleri, böyle su başında oturmuş insanlardır. Bunlar Efendi Hazretleri diye bilinirler. En büyük Allah dostu diye bilinirler. Bunların takvasına laf edemezsiniz derler. Ama işin aslına bakıyorsun. Yani Kur'an penceresinden bak bakayım. Şu Kur'an-ı Kerim röntgen cihazı olsun. Bir röntgeni çek bakayım içinde ne var. Komple şirk var. Bakın. Şimdi bakın. Sayfa yüz elli sekiz. Devletin casusu olur. Bir memleket diğer memlekete izinsiz adam sokar. Kendi girerken e, pasaportla girer, pasaportla girer ama yaptığı iş gizlidir. Kendini tanıtmadan o memleketi gözden geçirir. O memleketimize düşmanlığı var mı yok mu diye yoklar. Bu yolunda casusları vardır. Neymiş onlar? Mevla Teala'nın dostu senin kalbine girer, bakar senin niyetin ne tarafta. Yani kalplerimize girip niyetlerimizi okuyacak Allah dostları varmış. Gördüğün gibi mi, göründüğün gibi misin yoksa değil misin? Kalbinde masiva mı var yok mu? Ne derdin var? E, yoksa Rabbin mi var yoksa başka bir şey mi dert ediniyorsun? Eğer derdin Rabbin ise onu görür. O kimse makbule geçer. E, nasıl girer o kalbe? Onu, onu kimse diyemez. O manevi iştir. Yani nasıl kalbe giriyor diyemezsin. O manevi bir iştir. Manevi bir iş dedi. Sis bombasını attı. Sorgulamayı yasakladı. Devam ediyor. Mevla Teala dilerse senin kalbindeki, senin kalbindeki himmetini diğer dostuna bildirir. Bundan şüphe yok. Bakacağız senin şüphe yok mu? Onun için Allah'tan başka düşüncelerden kaç. Allah dostu senin kalbine girer. Bakar ki senin kalbinde köşk, araba, mal, rütbe, riya, riyaset e, sevgisi var. Senin çok düşük e, himmetini, himmet olduğunu görür. Çok düşük himmetli olduğunu görür. Arkadaşlar külliyen Allah ve Resulüne iftiradır. Bir kere Allah-u Teala falana ben gaybı bildiririm demediği gibi tam tersi elçilerine gaybı bilmem dedirttiriyor. Hatta bakın şimdi iki ayet söyleyeceğim diyorsun, birincisini söyleyelim. Allah Tövbe suresinin yüz birinci ayetinde buyuruyor ki çevrenizde münafıklar vardır. La ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. Onları sen bilmezsin biz biliriz diyor Allah-u Teala. Bakınız sen bilmezsin biz biliriz diyor. Hani kalplerden geçenleri biliyordu? Senin yaptığın Allah dostu tanımına göre Muhammed Aleyhisselam Allah'ın dostu da olamıyor. Bak diyor ki veliler Allah'ın izniyle kalplerden geçenleri bilir. Kalplere giren ne niyet var onu yoklarlar. Ya Muhammed Aleyhisselam gözünün önündeki adamı bilmiyor. Tanıyamıyor. Mümin mi münafık mı? Nitekim İbrahim Aleyhisselam'a melekler geldi. İbrahim Aleyhisselam melekleri tanıyamadığı için Kur'an'dan öğreniyoruz ki onlara yemek getirdi. Ya melek yer mi? Melekler yemek yer ama tanıyamıyor işte. Kim olduğunu bilmiyor kendilerini açıklayıncaya kadar.
Daha binlerce örnek var arkadaşlar. Meryem Aleyhisselam Cebrail Aleyhisselam'ı görüyor. Onu görünce korkuyor. Sen kimsin? Senden Allah'a sığınırım diyor. Kalbindekini göremiyor. Ama gördüğünüz gibi Allah'ın veli kulları kalplerdekini görebiliyorlarmış. Bu Allah'a iftiradır. Allah'ın izniyle, oraya Allah'ın izniyle yapıştırınca Allah'ın izni olmuyor. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ve mâ kâne Allahu liyutliyakum alel gayb. Allah size gaybını bildirecek değildir. Allah ben bildirmem diyor. Yok yok bildirirsin. Bak hatta kalplerden geçenleri bile biliriz diyor. E bunun talebesi ne oluyor? Cübbeli Ahmet. Ali Haydar Efendi diyor kalplerden geçenleri bilirdi diyor. Ne bilirdi? Çıktı diyor bugün hutbede anlattı diyor. Adam gece ters ilişkiye mi girmiş karısıyla yoksa adet halinde mi ilişkiye girmişti bunu anlattı diyor. Onlar bilir, onların hali başkadır diyor. Nasıl hali başkadır abi? Ya röntgencilik ne zamandan beri evliya oldu? Sana ne milletin karısını kızını dikizliyorsun? Siz niye gayip deyince karı kız anlıyorsunuz hemen? Bu ne rezillik? Sana ne herifin evinden? Sana ne adamın özel yaşantısından? Ya Allah sümme haşa kulların dedikodusunu mu yaptı? Allah Kur'an-ı Kerim'de birbirinizin açığını kollamayın, birbirinizin açığını aramayın, ayıbını aramayın. Ve la tecessesu. Bak diyor ki kalplerin casusu vardır. Allah buyuruyor ki ve la tecessesu. Aynı kelimeyi kullanıyor. Casusluk yapmayın diyor. Allah yapmayın diyor. Haber vermem diyor. Bilemezsiniz diyor. Hayır biz biliriz. Hatta ters ilişki girmiş onu bile görürüz diyor. Ya bu ahlaksızlığın İslam'la bir alakası olabilir mi? Bitmedi. Devam edelim. Ya geri altın doldurmayı size bırakıyorum. Çok örnek var. Bakın arkadaşlar. El İbriz isimli kitap. Sayfa birinci cilt sayfa seksen bir. Okuyalım. Bir kadınla evlenmek istiyordum. <clears throat> Fakat hakkında hiçbir bilgim yoktu. Durumu şeyhime arz ettiğimde o kadının hakkında bana öyle şeyler anlattı ki onları ancak Allah ve Allah'ın bildirdiği veli kulları bilebilirdi. Peki bir dakika. Kadını zaten dışarıdan görüyorsun. Ne, nasıl bir şey olduğunu biliyorsun. Senin ancak evlendiğinde görebileceğin neyi görüyor bu Allah dostları? Ne diyor? Evlendiğimde cidden şeyhimin bahsettiği bütün sıfatları gördüm. Ya şeyhinle beraber zaten kadın herkes görüyor. Sadece şeyhinin bilip de senin bilmediğin ve ancak evlendiğinde öğrenebildiğin ne olabilir? Bakın neymiş. Şeyhim bir ara bana zifaf gecesi ben yanınızda olurum buyurdu. Sen eksik olma zaten. Her yere zıpla. Bunu nasıl bilebilirim diye sordu. Sana bir alamet bırakırım diye cevap verdi. Zifaf gecesi bir ara evlendiğim hanımın burnundan fazla da kan aktığını gördüm. Sebebini sorduğumda yanlışlıkla sen bana sen burnuma vurdun deyince e, diye cevap verdi. O zaman bu işi şeyhimin ruhaniyetini yaptığını anladım ama sebebini idrak edemedim. Sen de bir kere idrak olsa o sapıklığı anlarsın. Buyurun arkadaşlar. Yani insan ne diyeceğini şaşırıyor. Gaybı bildiğini ispat edebilmek için adamın en mahrem odasına giriyor. Ben de orada olacağım diyor ahlaksız herif. Bu da keramet diye anlatıyor. Bitmedi arkadaşlar, bitmedi. Bakın. Şimdi Allah'a karşı yapılan bir ahlaksızlık var, ona gelelim. <clears throat> İkinci cilt aynı kitap sayfa dört yüz yetmiş beş.
Soruyorlar Şeyh Efendi'ye. Kıyametin saatini kimse bilir mi? Cevap. Ha, Resulullah bilir mi? Cevap. Resulullah, e, Resulullah Efendimiz'e gizli kapalı değildir kıyametin saati. Nasıl gizli olabilir ki? Bu şerefli ümmetten olan yedi tane kutup da kıyametin ne zaman kopacağını bilmektedir. E tabi yani Resulullah bilmiyor dediğin an kutuplara, şeyhlere, gavslara kıyametin saatini biliyor diyebilir misin? Diyemezsin. Bu sefer ne yapıyor? Yol yapıyor. Bizim şeyhimiz de bilir diyecek ama bunu böyle söylemiyor. Çalıyı arkadan dolandırıyor. Bahçenin arkasından dolanıyor. Arka kapıdan giriyor. Tabii ki Resulullah biliyor. Zaten kutuplar bildiğine göre o da biliyordur. Allah'a iftira atıyor. Allah Kur'an-ı Kerim'de kıyametin saatini hiç kimseye söylemediğini defalarca söylüyor. Allah buyuruyor ki kul innema ilmuha inde rabbi. De ki onun bilgisi Rabbimin katındadır. Hakiki bir mümin, salih bir mümin böyle söyler. Allah'ın yolundan gitmek istiyorsanız, Allah'a dost olmak istiyorsanız, Allah rızası için yaşayıp Allah rızası için ölmek ve kıyamet günü mahcup olmamak istiyorsanız elçilerin dediğini deyin. Ben gaybı bilmem, ben kıyametin saatini bilmem, beni abartmayın, ben melek değilim, yeri doldurmaz birisi değilim. Bunları söyleyin. Bu heriflerin peşinden gitmeyin. Giderseniz sizi gittikleri pislik bataklığa götürürler. Ahiretinizi mahvederler. Devam edelim. Daha anlatana bitmiyor ki. Bakın burada. Bakın burada. Mevlana ne demiş? Yine Veled Sultan buyurdu ki, babam bir gün mest olmuştu ve bana Bahaeddin, Tanrı bu alemin icadının esasını, bu alemin ne zaman ve nasıl yaratılmış olduğunu, ne zamana kadar devam edeceğini bana göstermiştir buyurdu. Tanrı gerçeği daha iyi bilir. Allah bilir ki siz sahtekarsınız. Ne zamana kadar devam edeceğini biliyor demek ne demek? Kıyametin saatini de biliyor. Ne zaman son bulacağını bildiğine göre otomatik olarak bunu da bilmiş oluyor. Külliyen yalan. Külliyen yalan. İşte arkadaşlar bakın. Farklı farklı kitaplar aynı şirki, aynı hurafeyi, aynı yalanı yayıyorlar. Aynı masalları yayıyorlar. Bu adamların şerrinden Cenab-ı Allah'a sığınmak lazım. Bu adamların yaymış olduğu şer ve fesattan Allah'a sığınmak lazım. Allah'a sığınmak gerekir. Bitmedi arkadaşlar, bitmedi. Zaten bitmez. Bitmez. Şirkle mücadele kıyamet kopana kadar olacaktır. Elimde görmüş olduğunuz kitap Şualar Said Nursi. Bakın ne diyor. Bir zaman Eskişehir hapishanesinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşıdaki lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Birden manevi bir sinemayla, tamam manevi sinema dedi ya kesin bir şey uyduracak. elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Ve gördüm ki o elli altmış kızdan, talebelerden kırk ellisi kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Ve on tanesi yetmiş seksen yaşında gençleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i müşahede ettim. Onların acınacak hallerini ağladım. Sen otur da bu sözlerinden ötürü doğacak neticeye ağla. Sen otur da kendi haline ağla. Adam elli altmış sene sonra bunlar iffetini bozacaklar, ahlaksızlık yapacaklar diye manevi bir sinemada izledim diyor. Sen nasıl oluyor da liseli kızların iffetine namusuna dil uzatıyorsun? Hangi hak ve yetkiyle? Manevi sinema diyor. Lan manevi sinema diye bir delil olur mu?
Aklını mı kaçırdın sen? Bir de diyor kat'i surette gördüm diyor. Oturdum ağladım bir de diyor. Bir de yan koğuştakiler gelmiş onu teselli etmişler. Ya bu kadar kendinden geçmiş, kendini şuurunu kaybetmiş yani. Nasıl oluyor da sen elli altmış sene sonra gelecek kızların iffetlerini, namuslarını kirleteceklerini iddia edebiliyorsun? İffetlerini kirlettikleri için diyor nefret ediliyorlar. Sen bu yalanları uydurduğun için aslında senden nefret ediliyor. Camdan baktım liseli kızlar var. Ya o liseli kızlar sizin kız kardeşiniz olsaydı. Ya şu videoyu izleyenlere soruyorum. Sizin bir bayan akrabanız için bu altmış sene sonra iffetini kirleteceklerini deseydi birisi, kendinizi nasıl hissederdiniz? Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu ki namuslu kadınlara iftira atanlar lu'inu fid dünya vel ahiret, dünyada ve ahirette lanetlenmiştir diyor Cenab-ı Allah. Ya Allah korusun buna inanacak olsak demek ki bunun iffetsiz dedi, iffetsiz durup dururken kızlara iftira atacağız. İşte Orta Çağ'da Engizisyon mahkemesinde papazlar böyleydiler. Birine iftira atıyorlardı. Bu kız namussuzdur, içine şeytan girdi diye götürüp yakıyorlardı. Ya bu yakmaktan da beter. Tanımadığı insanları nasıl namussuzluğa suçluyorsun sen ya? Ne ahlaksız herifsin sen ya? Bu adamın ne taraf evliya? Bu adamın neresi Allah dostu? Manevi sinemada seyrettim, bunlar ahlaksız olacak. E ben de manevi sinemada seyrettim, sen ahlaksızsın. E böyle bir mantık olur mu? Gerçekten ben bu adamın akıl sağlığından çok şüpheliyim. Oturdum de oturup ağlamış bir de yani. Kendi gördüğü hayalleri oturmuş bir de ağlamış. Bunu psikologlara havale etmek lazım. Devam edelim arkadaşlar yine Said Nursi'den. Sikke-i tasdiki gaybi. Şimdi arkadaşlar bu sikke-i tasdiki gaybi de fazla uzatmak da istemiyorum. Her tarafından rezalet akıyor da. Burada bir yer var. Bu bilirsiniz on sekizinci lema. Burada anlatıyor arkadaşlar. Neymiş? Bir gün diyor. Bir gün diyor. Mahremdir, herkese gösterilmez diyor. <clears throat> Herkes, herkes görürse buradaki saçmalığı anlar. O yüzden herkese göstermemek lazım. Bir tane on sekizinci lema dersi yapan nurcu yoktur arkadaşlar. Çünkü bunu şimdi okuyacağım yerlerin savunulacak bir tarafı yok. Bakın. Cebrail, Cebrail'in ala nebina ve aleyhissalatü vesselam huzur-u nebeviye getirip Hazreti Ali'ye Sekine namıyla yazılı bir ismi azam Hazreti Ali'nin kucağına düşmüş. Hazreti Ali diyor. Ben Cebrail'in şahsını yalnız alay müstema yani gökkuşağı suretinde gördüm. Sesini işittim, sayfayı aldım, isimleri içinde buldum diyerek ismi azamdan bahis ile bazı hadiseleri zikrettikten sonra tahdis-i nimet suretinde şunları söylüyor. Evveli dünyadan, dünyanın başından kıyamete kadar ulum ve esrar-ı mühimme bize meşhut derecesinde inkişaf etmiş. Yani ne kadar önemli ilim falan varsa bunları çok net bir şekilde gördük. Bize açıldı perdeler. Kim ne sorarsa sorsun sözümüzden şüphe eden zelil olur. Allah ve Resulüne iftira atanlar zelil olurlar. Sen nereden çıkardın Cebrail sayfa getirmiş de Muhammed Aleyhisselam'a değil de Ali'ye vermiş? Sen Ali'yi peygamber yaptın.
Hem kaldı ki hiçbir nebiye yazılı bir sayfa getirmemiştir Cebrail. Sen hiçbir nebiye gelmeyeni Ali'ye getirdin. Nereden çıkardın sen bunu? Bu Allah'a iftiradır. Allah böyle bir şey olamamıştır. Bu Cebrail Aleyhisselam'a iftiradır. Böyle bir şey getirmemiştir. Hem kaldı ki böyle bir şey olduğu zaman Muhammed Aleyhisselam'a da iftiradır. Yani onun gözünün önünde mi oldu bu olay? Bir tane Nurcu bana dedi ki biz dedi Muhammed'in peygamber olduğunu inkar etmiyoruz ki. Edeydiniz. Bu eksikti zaten. Sizin sorununuz Muhammed'in peygamberliği inkar etmeniz değil. Muhammed Aleyhisselam peygamber değildi derseniz büyü bozulur zaten. Hayır, o peygamber olarak kalsın. Ama Ali'yi niye peygamber yapıyorsun? Aslında Hazreti Ali'ye gelen sayfalar çok da umurunda değil yani Said Nursi'nin. Önemli olan içinde kendisinden bahsediliyor olması. Ya bu kadar önemli. Lafı oraya getirecek. Okuyun Risale-i Nur'u, her Kur'an-ı Kerim ayeti zaten ondan bahsediyordur. Ve bunu ispat etmek için akıl hale gelmedik bir yığın rezillik ve iftira atıyor. Bunun delili falan yoktur. Her kim ki Muhammed Aleyhisselam'dan sonra Hazreti Ali'ye de sayfa geldiğini söylerse, onun da gaybı bildiğini kıyamete kadar efendim Allah'ın veli kullarına bildirdiğini bu şekilde ispatlamaya çalışırsa ki her türlü ispat iftiradır. Her hal ve şartta Allah ve Resulüne iftira atıyor demektir. Bu Muhammed Aleyhisselam'ı sondan ikinci nebi yapar. Madem ki Muhammed Aleyhisselam'dan sonra birine vahiy gelir, o da o da Allah'ın elçisi. Her türlü rezil ve iftira arkadaşlar. Değerli kardeşler, Allah'a emanet olun. Tekrar görüşeceğiz.